Ormanlaştıran türlere değerli hocam. Şimdi siz aynı zamanda hızlı okuma eğitmenisiniz.
Teşekkür ederim.
Hızlı okuma ile alakalı e, sorduğumda şimdi ilk olarak hızlı okuma nedir acaba diyecek olsam neler söylersiniz?
Şimdi hızlı okumayı bazen ön yargılı bir şekilde yanlış anlaşılabiliyor Metin Hocam. Sanki hızlı okuma denilince anlamadan hızlı okuma gibi.
Hmm.
O nedenle ben benim eğitim programlarını farklı bir isimle anlamlandırıyorum. N L P teknikleriyle anlayarak etkili ve hızlı okuma diyorum.
Hmm.
Ee, dolayısıyla şöyle düşün, hızlandıkça beynimiz gerçekten mükemmel bir potansiyele sahip. Ve biz beynimizi olan gücünün altında kullanıyoruz. Yani ciddi olarak o potansiyelin altında kullanıyoruz. Aslında altımızda e, mükemmel bir otomobil var. Ben ona espriyle takılıyorum, araba markası gibi olacak ama e, Ferrari var, Porsche var, Maserati var.
Hmm.
Son model araba. Ama biz onu doğan görünümlü Şahin gibi kullanıyoruz.
Hmm.
Ve biz onunla ne kadar hızlanırsak e, dikkatimiz o kadar artıyor. Bunun e, bilimsel temelleri var. Örneğin otobanda gidiyoruz. Bir şoför olarak bunu da deneyimlemişsindir. Arabayı kullanırken e, işte yüz üzeri gittiğinde yüz yirmi ile giderken mi yola daha iyi konsantre olursun? altmışla giderken mi? altmışla giderken çevreye bakarsın. Dağa, denize, çevrede neler varsa yanından geçen araca bakarsın. Ama yüz yirmi ile giderken sadece hedefine, yola odaklanır ve basar gidersin. Hızlı okumada da aynısıdır. Beynimiz gerçekten mükemmel ve kapasitesinin altında kullanıyoruz biz onu. Heceleyerek.
Hmm.
İlkokulda öğrendiğimiz Ali, top, at, at, Ali, at gibi. Heceleyerek ve heceleyerek okuduğumuzda ya da biz kelime kelime e, hecelediğimizi düşün. O boşluklarda zihnimiz dağılıyor. Yorgunsak, açsak mesela Ramazan ayında okuduğumuzu düşün. O boşluğa denk geldiğinde zihnimiz ne oluyor? İftarda ne yiyeceğime gidiyor.
Hmm.
Ya da susadığıma gidiyor. Ya da kafamız çok dağınık, yorgun, kafamızda çok farklı şeyler varsa heceli heceli okuduğumuzda o boşluklarda dikkatimiz dağılıyor ve biz tekrar geriye dönüyoruz. Bakın, bunu çoğu insan anlatıyor. Hocam ben kitaba çok aşkla başladım. İşte okuyordum kitabı. E bir yerinden sonra bıraktım. Sonra unuttuğumu hissettim. Tekrar geriye döndüm. Tekrar baştan başladım. O nedenle hızlı okuma geriye dönüşleri engelliyor. Algılamaları güçlendiriyor. O nedenle e, çünkü okumayı gerçekleştiren iki yapı var e, Metin Hocam. Bir tane göz kasları, gözümüzdeki kaslar ve beynimize ulaştırdığı fotoğraflar var. Göz kaslarımız zayıf olunca, göz egzersizleri yapmıyorsak, göz egzersizlerine yönelik çalışmalar yapmıyorsak göz kaslarımız yoruluyor ve gördüğü veriyi taşırken zorlanıyor.
Onun için hızlı okumanın iki temeli var. Bir tanesi göz egzersizleri yapmak, hareketler yapmak, çapraz, yukarı, aşağı en basitinden.
Hmm.
E, ki şimdi teknoloji gelişti, bilgisayar ortamında yapıyoruz, daha hızlı bu değişimi görüyoruz. İkincisi de okumak. Çünkü beynimizde biraz önce bahsettik ya, nöronlar kapalı ve her okumayla beraber nöron açılıyor.
Hmm.
Her kelimeyle beraber nöron açılıyor. Şöyle düşünün. Beynimizde bir bilgiyi çağıracağız buradan bu tarafa doğru. Hmm. Buradan çağırıyoruz. Bu bilgi buradan buraya gidene kadar düşüyor. Ya da buraya varıyor. Tekrar gelene kadar boşluğa düşünüyor. Unutuyoruz. Ama diğer nöronları aktif ettiğimizde ne olur? Çık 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 gider, çık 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 geri gelir. Aralara düşmez. Beynimizdeki ne kadar nöronu aktif edersek hafızamız o kadar güçlü olur. Algılamamız o kadar güçlü olur. Öğrenmemiz o kadar güçlü olur. O nedenle hızlı okuma sadece hızlı okuma değildir diyorum. Etkili ve anlayarak hızlı okumadır. Onun da iki temeli var. Bir, göz kaslarını güçlendirmek. İki, okuma çalışmalarıyla beyindeki kavram, kelime sayısını artırmak hocam.
Hmm.